Selamlar herkese. Mobil Oyun Analiz kanalından yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bounce Masters sanıyorum böyle telaffuz ediliyor. Bu oyunu sanıyorum ki bu oyunu bitireceğiz bu videoda. Zaten bir video çekmiştik daha öncesinde, bir ilk bakış videosuydu. Keyifli bir oyundu. Ben bunu işe gidip gelirken böyle metroda, otobüste oynadım. Çok basit bir şekilde gelişmenize olanak sağlıyor zaten. Sadece sabırsız olmayın yeterli. Nasıl gelişiyorsunuz? Çok kısaca anlatayım. Bilin siz de eğer böyle bir amacınız, gayeniz varsa. Şimdi sol tarafta bakınız, ayarlar seçeneğinin altında bir okey tikli bir menü var. Buna tıkladığımızda günlük görevler var. Bunlar basit görevler. İşte 10 combo yap demiş. İşte bilmem 123.000 kilometre uç demiş. İşte 6 penguene vur demiş. Bunlar basit. Hani şöyle mesela şöyle bir kez vurdum mesela gitti. Sallıyorum. Hani 10 kez böyle yapsanız belki de bütün görevlerinizi halledeceksiniz. O seviyede bir basitlikte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu anda biraz şanslı ilerliyoruz. Durduralım. Neyse. Bu arada az önce yaptığım sistem de bir taktiktir. Onu da göstereyim. Mesela vurdum, yükseldi, indi. Bir şeye çarptığında az önceki gibi çok süratli bir şekilde ilerlerse arkadaşlar, oyunun kendi parası olan şu mor zümrüt mü artık neyse, onu kazanma olasılığınız biraz artıyor. Zaten geliştirmelerimizi görüyorsunuz. Paramız yukarıda. Şu an Get VIP yazan sol altta bir yazı var mesela. Orada da günlük giriş ödülü var. Onu da alırsanız bu paralarla zaten rahatlıkla, çok rahat hatta. Şuradan geliştirmeler yapayım. Çok paramızın bitme ihtimalini sanmıyorum ben. Ve bu da olağanüstü uzun uzun zamanlar değil yani bu parayı elde etmem. Bu internet bağlantısı isteyen bir geliştirmeymiş. Yani paramın ne seviyede olduğunu biliyor. İnanın ne hile var ne de farklı bir program kullanıldı. Hiçbir şey yapmadım. Sadece girdim, günlük görevimi yaptım. Normal oyunumu oynadım. Bir de bu günlük görevim bitince, şimdi burada bir tekli de bir ayrı ödül var. Bir de hepsi bitince bir de ayrı bir ödül daha veriyor. Yani bunu yapın yeterli. Olağanüstü rakamlar kazanıyorsunuz. Geliştirmeler de çok pahalı olmadığı için bir şekilde oyunu bitirmenize yardımcı oluyor. Bir deneyelim bakalım bitirebilecek miyiz? Zaten az önce vurduğum Amazing Kick, bakın yere hiç değmiyorum. Şu an direkt yeni skor, yeni lige açtım bak. Uzun bir süredir geliştirme yapmıyordum. Az önce de gerçi bayağı bir geliştirme yaptım. Çok büyük bir şanssızlık oldu yani. 3 tane engele çarptım ve hani bir sonraki yer adı az önce görmüştüm ben burayı. Dedim ki artık bitti direkt. Ben uça uça ulaşmam gerektiğini düşünüyordum ama hiç öyle olmadı.
Evet. Olmadı ya. Bu böyle olmamalıydı. Bir tane daha deneyeceğim. Tamam, Amazing'i vurduk. Büyük ihtimal bu el yine oyunu bitireceğiz ama böyle bir son da beklemiyordum ya. Hani hevesim kursağımda kaldı. Hani bir yere varacağız. Uça uça artık orada bizi bekleyecek falan sanıyordum ben. Biz düştük. Düştüğümüz yerde o bizi buldu yani. Az önceki skoru da geçtik. Deminkinden daha mı iyi vurdum? Abi yok, bu ne ya? Ha, yok ya. Az önce ulaşabileceğim seviyenin en üstüne ulaşmışım ve 15K para veriyor abi. Bir saniye ya. Bütün paramı bir harcayayım mı? Şöyle rastgele bir dağıtıyorum paramı. Bunu alamayacağım sanırım. Yok, alabiliyorum. Ha, paramı bitirdim. Tamam, pardon. Daha doğrusu onu alacak param kalmamıştı. Şimdi bitti. Şimdi eğer, evet, Amazing'i vurdum. Yani tahminimce bayağı bir gideceğiz. Az önceki 54.000'i de geçeceğiz ama yok. Düşündüğüm seviyede ilerleyemedi. Bayağı bir gitti yani. Bayağı bir gitti. Evet. Heh, ben biraz kontrol edeyim. Bu engeli çok sık görmüyorduk. Çok da müdahale etmeden ilerlettik. Biraz da benim artık uzun süredir oynuyorum. Elim alıştı. Hızımızı çok kötü yedi ya. Çok kötü şeyler. Yani biraz ileride olduğumuz için sanırım böyle bir durum var. Yani aslında şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Oyunun bilindik belirli bir sonu yokmuş. İlk kez ulaştığınızda az önceki ekranımızdaki gibi o dişi penguenle bir yan yana geldiler. İşte bu kadar. Başka da bir şey yokmuş yani. Hiç böyle kendinizi hazırladığınız şeyle şu anki karşılaştığınız şeyin bir alakası yok maalesef ama ne yapacaksın? Hayat böyle bir şey. Evet, geleni geçeni devirdik. Bütün hızımız gitti. Ben şimdi bir tekrar deneyeyim. Hız kazanabiliyor muyuz? Evet, az önceki rekorumuzu geçtik. Ama hep kötü engelleri o kadar sıralıyor ki demek ki belli bir seviyeden sonra artık çok da ilerlememizi istemiyor. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyunun sonu buymuş. Ben de çok büyük bir hevesle girdim ama işte bir şeye denk gelmedik. E, Bunu böyle uzun bir video olarak çekeriz diye düşünüyordum ama yani çok yok yere de uzatmanın bir anlamı yok. Farklı bir şey gösteremeyeceğim sizlere. Gelişmeniz için yapmanız gerekenleri gördük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.